Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz bir pizzacı olduk. Hadi başlayalım.
İlk önce bir yaş.
Yaş seçeceğiz.
Şöyle 14 ortalama.
Ona ortalık salladık biz yani, değil mi?
Ortalama. Ha, güzel bir oyuna benziyor.
Aa, çok güzel. Open. Aa, orası karşıdaki dükkan rakibimiz.
Oo, niye kızgın? Rakip mi?
Evet, biz ondan.
Oo, rakibimiz. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet. Ona mı peynirli pizza yaptı görelim diyor.
Tamam.
6 dilim sos. İlk olarak hamuru açalım. Evet.
Peynirli pizza yapacağız.
Maya yapıyor. Domates, su, peynir. Malzeme maliyeti. Hadi biraz sos koy.
Hayır, hayır, hayır.
Sos koy.
Sos değildi.
Evet. Koy bakalım.
Oh oh, mis gibi oldu. Çok güzel.
Pizza canım çekti bu arada arkadaşlar benim.
Biraz da bundan. Bol bol. Şimdi koyalım pizzamızı.
Sen bu oyunu biliyorsun bayağı bir.
Pişsin. Evet.
Şu anda pişti mi? Düğmeye bastık mıydı?
Evet, pişti. Şimdi buraya alıyoruz ve keseceğiz.
Evet. Tut ve noktalı çizgileri sürükle diyor.
Düzgün kesmemiz lazım.
Tut, noktalı çizgiye getir.
Tamam.
Birinci kesiş, bırak. Heh, ikinci. Evet. Üçüncü.
Tamam.
Evet, harika. Şimdi ne yapacağız?
Harika oldu.
Dilimleri kutuya koyduk.
Tamam. Evet, pizzamızı
Yeni tarif keşfedildi, peynirli. Al bakalım.
al bakalım.
Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Ama mükemmel dedin. Asla usta fırıncı olmayacaksın. Motivasyonumuzu bozuyorsun sen de ya. Kaybol şuradan.
Evet ya, kaybol git biz
Kaybol şuradan. Ha, müşterimiz geldi. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelere hiç bulaşmıyorum. Sadece sos ve peynir. Tamam.
sos ve peynir, tamam.
Hı.
Evet, bir tane pizzamızı alalım.
Daha deminkine benzer bir pizza olacak yine.
Sos istiyordu.
Evet. Sosunu al. Sürükle.
Şimdi oh oh, bol soslu.
Peyniri de koy.
Şöyle de peynir.
Şimdi fırınımıza, pizza makinemize koyuyoruz.
Evet, şimdi pizza makinemizi koyalım.
Al. Aa, evet.
Aa, çabuk pişmesini bekliyor.
Kaç saniye de pişiyor? Ha, hızlandırmaya gerek yok dedin. Çünkü pişiyor zaten hızlı bir şekilde.
Evet, şimdi keselim.
Şimdi keselim.
Şöyle ve şöyle.
Çizgilerden keseceğiz.
Evet, yine harika bir şekilde pizzamız tamam.
Tamam, siparişimiz tamam. Buyurun efendim. Harikulade. Vay be. Oo, güzel. Bize puanlar kazandırdı galiba. Yeni bir müşteri geldi.
<laughs>
Pizza. Onun için buradayım. Tamam.
Neyli istedi, soslu mu?
Aa, biz bu sefer sadece kaşarlı yapsak olur mu? Oluyor mu öyle?
Oluyor.
Salça koymayalım. Sadece kaşarlı yapalım.
Yok. Bak gitmiyor.
Ya da şöyle yapalım. Biraz alalım ondan. Çok az dökelim. Heh.
Kenarlarına.
Böyle olsun bu seferki de.
Evet böyle olsun. Şurada bir şey var. Pizza onun için buradayım demiş. Tamam. Evet. Lezzetli bir şey oldu. Pide gibi oldu aynı.
Mis gibi. Evet.
Kaşarlı pide gibi oldu. <laughs> Sever misin pideyi Maya sen?
Severim. Siz sever misiniz arkadaşlar?
Bence de arkadaşlar da sever. Evet al bakalım pizza. Kusura bakma biraz geciktim. Buyur kargon. Kargo mu? Bize kargo getirmiş. Ne var acaba içinde merak ettim. Dünya Pizza Derneği'nden selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Bu harika.
Aa, çok güzel.
İyi günler MyPad. Göreve bakalım. Görev kabul edelim mi? Oyuna giriş yaptık. Para kazandık. Bir kez pizzacının fotoğrafını çek. Kabul et.
Edemiyoruz.
Bir kez pizzacının fotoğrafını çek. Şuradan bunu kabul edemiyoruz. Bağışları 20 pizza kazan. O zaman pizza yapmaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Neye basıyoruz? Evet, devam.
Yarışma var belki. MyPad'e bakalım. Belki şu başarım kilidimiz açılmış. Bir elmas kazandık. Tamam. Dur bir dakika. Onlar açılmamış daha. Bitti. Kazancımız gözüküyor. Bahşişimiz var Maya. Görüyor musun? Kullanılan malzemelere tabii ki biraz harcamalar yaptık. Tamam diyelim. Sucuklu. Evet.
Artık sucuk eklendi.
Evet, sucuk ekleyeceğiz. Ücretsizmiş.
Ücretsiz sucuk açıldı.
Sonraki güne geçelim ve
Mantar falan da açılacak.
o öyle mi? Pizza haberleri var. Pizza haberleri. Pizzanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde
Başka haberimizde yaklaştıkça milliyet mememe diyor. Mememe mama.
<laughs> evet, çok şirin okuyor. <laughs> Buna geçelim. Evet. Bir şey kazanmış artık. Bunu daha sonra diyelim. Evet. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için etlerle uğraşmalısınız. Yani sucukları kullanacağız. Sucukları görelim o zaman diyor.
Tamam hadi git sen.
Hadi bakalım.
Bir pizza yapalım şöyle.
Hamurumuz var.
3 olsun.
Sosumuzu dökelim.
Mis gibi oldu.
Peynir de, kaşar peynir galiba değil mi Maya? Ve sucuklarımız da hazır. Malzeme eklemek sucukları sadece 18'e ihtiyacım var. 12'si dışına...
Böyle. Ay hiç üstüne koyamadım.
Olsun. Olduğu kadar bence.
Çok güzel oldu.
Evet, şimdi taşıyabiliyor musun? Taşı bakalım.
Pizzamız pişti.
Tamam.
Şimdi dilimleme zamanı. Evet, çizgilere getiriyoruz. Çok güzel. Dilimlendi de kutumuzun içine yerleştirdik. Böylelikle siparişi hazır. Al bakalım. Vay bu.
Vay be, bu gerçekten bir pizza dermişim.
Diyoruz. Selam, bana bir pizza lütfen. Nasıl pizza istediğimi bilmiyorum. Doğru, aşk memnuniyim. Sucuklu olabilir olsun. Sos, peynir ve sucuk. Evet.
Tamam, ne istemişti?
Yine sucuklu.
Sos istedi değil mi?
Hı.
Sos istedi. Peynir dedi.
Evet.
Ve sucuk dedi.
Evet, sucuk da koyalım. Güzelce yerleştiriyoruz. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederiz pizza yapma oyunu.
Bence de. Tamam, bu da.
Fırına koyuyoruz.
Ve pişti.
Pişti, sanki kokusu buraya geldi değil mi?
Dın. Evet,
Pizza canım çekti gerçekten.
buraya geliyor. Çok güzel yani. Gerçekten canım çekti. Bu da şöyle.
Aa, çöpe attım Maya.
Aa!
Pizzayı çöpe attım.
He he. Ay.
Bilerek mi yaptın sanmıyorum.
Hayır, yanlışlıkla oldu.
<laughs> Arkadaşlar pizzayı yaptık, çöpe attık. Daha güzel bir pizza yapalım Maya. Maya pizzayı çöpe attı, inanamıyorum. Bazen böyle iş kazaları olabiliyor tabii.
<coughs>
Evet.
Patates adam. Şap şup şip şip şup şap.
Şimdi fırından geçiyor.
Bunu da atayım mı?
Hayır, atma Maya. Belki yeni tarif kazanacağız.
Doğru.
Daha da zenginleştirilmiş menülerimiz olacak. Biraz fazla beklettik galiba.
Lezzet, leziz zaman. Ne dedi?
Leziz dedi. Bir gün daha geçti. Leziz dedi. Leziz zamanı. Teşekkür ederim dedi. Kullanılan malzemeler toplam kar. Tamam. Açmak için birçok gün daha oyna. Sonraki gün diyelim. Yeni bir malzeme ve pizza haberleri. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz... Evet, çok şirin konuşuyor değil mi?
Benim
Buradan 3, 2, 1 daha sonra diyeceğiz burayı. Evet. Bir şey geldi. Domates sosu oto tostu ile tüm günü elle malzeme koymadan geçirme. Yok, gerek yok.
Ok de.
Evet. İkisi de sosisli olacakmış sadece. Ve fırından iki kere geçirecekmişsin. Dene bakalım.
Tamam. Nasıl yapacağımızı gösteriyor mu?
Yo, sosisli olarak şunu kullanacaksın. İlk önce
Ne yapacağız? Neden iki kere fırından geçeceğiz? Sıcacık olsun mu istiyor? Döküyor muyum?
şundan al. Dök üzerine. Sosisli. <laughs> Evet. Hiç sos dökmedik ama olsun bakalım.
Dökülüyor.
Ha, sos dökülebiliyormuş. Ver pizzayı bence. Sosisli dedi. Hayır, kaşarlı dememişti. Kaşarlı dememişti Maya. Olsun. <laughs> Maya çöpe attı malzemeleri. İkisi de sosisli olacak sanırım, değil mi?
Bu olacak mı salam?
Yok, sucuk olmayacak.
İki kere fırından geçmesini söyledi. İki tane mi istiyor bu?
İki kere fırından geçmesi. Dur bakalım tekrar alabilirsek. Evet. Bir kere daha. Ha, bak orada durdu. İki kere fırından.
İki tane mi istemişti?
İki tane pizza istemişti.
Çarpı yapıyorum.
Çarpı 3 çizgi kullan. Heh. Bir de ortadan direkt. Evet.
1, 2, 3, 4.
Ortadan direkt yaparsan 6 oluyor. 6 mı oluyor? Evet, 6 oluyor.
Böyle mi yapayım?
Evet evet. Bak 6 parça oldu pizza parçaları. Bence güzel oldu. Sence Maya?
Bir tane daha yapacağız. Bak iki tane daha geldi.
Bir tane daha istiyor hiç. Aynı şekilde bir tane daha.
Biz şöyle yapmıştık.
Bunu da iki kere geçireceksin galiba.
Evet, bunu da.
Evet arkadaşlar, Unibaki kanalımızın ismi Unicorn Baba Kızına geliyor. Unibaki kanalımız. Abone olursanız seviniriz, değil mi Maya?
Evet.
Maya ve babasının kanalı, yani benim ve Maya'nın tabii ki. Evet, onu da bir dilimliyoruz.
Kanalımız yeni bir kanal ama hedefimiz büyük. Değil mi Maya?
Hı hı. Elin biraz sıkı galiba.
Hiç peynir koymamışsın. Oo, peynir koymamız gerekirdi.
Bak doğru demişim.
Evet, haklısın. Pizzada peynir.
Hey, lütfen biraz daha alabilir miyim? Heh, işte bu gelen şey.
Tamam.
Hayır mı diyeyim?
Evet verelim, yardımcı olalım.
Fakir bu.
Yardımcı olalım ihtiyaç sahiplerine. Açıklaması link bölümünde.
Yorumlara yazacağız.
Evet, orada tabii oyunun linkini veriyoruz orada.
Link bölümünde değil mi? Vereceğiz. İsterseniz oradaki linkten indirebilirsiniz. Değil mi?
Tabii ki Play Store'da veya Apple Store'dan indirebilirsiniz bu oyunu. Güzel bir oyun yapmışlar gerçekten. Arkadaşlar biz oynamaya devam edeceğiz. Bir başarım kazandık.
Söyle. Söyle pizza söyle.
Unibaki kanalına abone olmayı unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız yorumlara lütfen yazın.
Sıradaki müşteri.
Biz oynamaya devam edeceğiz.
Hiç peynir olmayan bir sucuk istiyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi Maya, bay bay yapalım.
Bye bye arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
<laughs>
Hayır gitmeyin. Gitmeyin. Ben ağlarım.